Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Ramazan Bayramı sosyal yardım desteği sorgulama nasıl yapılır? Bakan Yanık duyurdu. 229 milyon TL'lik ek kaynak. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Ramazan Bayramı sosyal yardım desteği açıklaması Bakan Yanık'tan geldi. Bayram öncesi sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarına 229 milyon TL ek kaynak aktarıldığını belirten Bakan Yanık 81 il ve tüm ilçelerde yardımın yapıldığını duyurdu. Açıklama sonrası Ramazan Bayramı sosyal yardım desteği sorgulamalarına gözler çevrildi. Daha önce vatandaşlara verilen pandemi destek başvurularının sonuçları E-Devlet üzerinden erişime açılmıştı. Peki, Ramazan Bayramı sosyal yardım desteği sorgulama nasıl yapılır? İşte ayrıntılar. Sosyal yardım desteği sorgulamaları Bakan Yanık'ın açıklamasının ardından gündeme geldi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, 81 ilimizde, tüm ilçelerimizde bulunan sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarımıza bayram öncesinde 229 milyon TL ek kaynak aktardık, ifadelerini kullandı. Sosyal yardım sorgulamaları E-Devlet üzerinden gerçekleşmişti. Bayram desteklerinin de E-Devlet, sosyal yardım bilgileri sorgulama ekranından öğrenilmesi öngörülüyor. Ramazan Bayramı Sosyal Yardım Desteği. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık Twitter hesabından şu açıklamalarda bulundu. Vakıflarımız sahadaki ihtiyaçların karşılanması için vatandaşlarımızın yanında olacak. Ramazan Bayramımız şimdiden mübarek olsun, BR büyüktür. Cumhurbaşkanımız Sayın Etrüt Erdoğan'ın tensipleriyle 81 ilimizde, tüm ilçelerimizde bulunan sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarımıza bayram öncesinde 229 milyon TL ek kaynak aktardık. Ramazan Bayramı sosyal yardım desteği nasıl sorgulanır? Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından ödenen yardım paraları E-Devlet üzerinden sorgulanıyor. Bayram öncesi sosyal yardım desteklerinin de E-Devlet sosyal yardım bilgileri sorgulama ekranından öğrenilmesi bekleniyor. Sonuç sorgulama nasıl yapılır? E-Devlet üzerinden 1000 TL sosyal yardım parası sorgulamak için aşağıdaki bağlantı üzerinden E-Devlet hesabınıza giriş yapın. Daha sonra arama butonu üzerinden Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı sayfasından, Sosyal Yardım Bilgileri Sorgulama bölümüne gelin. Daha sonra sorgulamak için butona tıklayın. Sosyal yardım başvuru sorgulama ekranı da başvuru ekranı ile aynı sayfada yer almaktadır.
Dolayısıyla başvurunuzu tamamladıktan sonra detayları başvuru sayfasından görebilirsiniz. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.